Barış Pehlivan, AKP milletvekilinin dava adamlığı. Cübbeli Ahmet yalnız değilmiş. Meğer AKP İzmir Milletvekili Alpay Özalan da aynı yoldan yürüyormuş. Nasılmış şöyle? Arka bahçenin takipçileri bilir. Bir süre önce Ahmet Mahmut Ünlü'nün, yani namı diğer Cübbeli Ahmet'in adliyelerde yarattığı yoğunluğu yazdım. Zira kendisine sosyal medyadan hakaret eden herkese dava açıyor, binlerce insanı şüpheli ya da sanık yapıyordu. Geçenlerde kıdemli bir yargı mensubuyla sohbet ederken İzmir'de Alpay'a çalışıyor gibi bir söz etti. Başta anlamadım. Sonra şunları duydum. Alpay Özalan Twitter'dan Facebook'a tüm sosyal medya mecralarında kendisine kötü söz söyleyen herkes hakkında suç duyurusunda bulunuyor. İzmir'deki bir adliyede 3000'den fazla şikayet dosyasının biriktiğini iyi biliyorum. Tahmin ettiğim gibiymiş. Ceza almaktan korkanlar Özalan'ın avukatlarıyla uzlaşma yoluna gitmeyi tercih ediyor. Yani insanlar AKP milletvekiline para vererek sanık olmaktan kurtuluyor. Konuştuğum kaynağım ciddi bir kazanç kapısı olmasının yanı sıra Alpay Özalan'ın suç duyurularıyla uğraşmak adliyede ciddi bir mesai gerektiriyor dedi. Özalan AKP'den milletvekili adayı gösterildiğinde biz bu davanın adamıyız, bu davaya hizmet etmek için her türlü hazırım demişti. Gerçekten de dava adamıymış. Çelebi'nin iki noktası. Teğmen Çelebi nasıl olur da AKP'ye geçer diye isyan ediyoruz ya. Yeni koltuğuyla onun için Silivri'de gaz yiyen insanları nasıl boğduğunu konuşuyoruz ya. Dönenler döndükleri yerin en radikali olur sözünü sık sık hatırlıyoruz ya. İki noktayı yazmasam olmaz. Bir, bilen bilir, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın kumpas mağduru bazı eski askerlerle arası oldukça iyi. Mehmet Ali Çelebi'nin eski silah ve dava arkadaşları arasında da bunu hatırlatan çok var şu sıralar. Zira Çelebi'nin AKP'ye katılmasında Hulusi Akar'ın aracı ve öncü olmasından şüpheleniyorlar. 2. Ülke koşar adım seçime giderken en çok konuştuğumuz konu haliyle sandık güvenliği. Nasıl olmasın? Gazetemizden Necati Özkan yazdı. Meğer 2017 referandumunda 104 ilçedeki 4659 mahallede hayır çıkması beklenirken tersi olmuş. Ülkenin kaderini değiştiren oylamada 2 milyondan fazla şüpheli evet tespit edilmiş. Seçim güvenliği açısından en sorunlu ilde Şanlıurfa'ymış. Peki şimdi AKP saflarına katılan Çelebi, CHP'den aday olduğu 2018 seçimlerinde ne yaptı dersiniz? Sandık güvenliğini organize eden Sandık Gücü adlı oluşumun başındaydı ve Şanlıurfa'dan sorumluydu. Sahi kuzu kurda mı teslim edilmiş? Barış Pehlivan.